onuncu Bölüm. Hadisler hadisleri yargılarsa. Daha evvel gördüğümüz gibi hadis adı altında nakledilen sözlerin birçoğunu Kur'an ve akıl reddetmektedir. Bunların yanında dinin kaynağı gibi gösterilen bu hadisleri yargılayıp bunların yanlışlığını ortaya koyacak hadisler de mevcuttur. Bu bölümde hadisleri hadislere yargılatırken amacımız bir kısım hadisleri reddedip kendi kafamıza uyanları toplamak değildir. Çünkü böyle bir gayret içinde olmayı hele ortaya çıkan tabloyu görünce Kur'an'ı yetersiz bulmanın bir uzantısı olarak görmekteyiz. Hadisleri hadisleri yargılatmaktaki amacımız, hadisleri dinin kaynağı olarak sunanların yorumla, görmemezlikten gelerek ve birçok ayrı anlamlı hadisten kafalarına uyanı seçerek kendi uydurdukları hadislerle bile çeliştiklerini göstermektir. Peygamberimiz hadis yazımını yasaklamıştı. Sünni ve Şii İslam adına hadis kitapları yazılması bile Peygamberimizin hadis yazımını yasaklayan tavrıyla çelişmektedir. Üstelik Peygamberimizin hadis yazımını yasakladığı bu kitaplarda da yer almaktadır. Dördüncü bölümde de değindiğimiz bu konuyla ilgili şu hadislere bir bakalım. Allah'ın elçisinden sözlerini yazmak için izin istedik. Bize izin vermedi. Tirmizi, İlm on bir. Biz hadis yazarken Hazreti Peygamber yanımıza geldi ve yazdığınız şey nedir dedi. Senden işittiğimiz hadisler dedik. Hazreti Peygamber dedi ki, Allah'ın kitabından başka kitap mı istiyorsunuz? Sizden evvelki milletler Allah'ın kitabı yanında başka kitaplar yazdıkları için yoldan çıktılar. El-Hatip, Takyit otuz üç. Dikkat ederseniz Peygamberin hadis yazımını yasaklayan bu hadislerini, hadis kitaplarını dinin kaynağı kabul edenler nakletmiştir. Burada şu soruları sormalıyız. Madem bu hadisleri biliyorsunuz, o zaman niye hadis kitapları yazıyorsunuz? Siz peygamberden daha mı çok dini düşünüyorsunuz? Peygamber o zaman Kur'an'la hadis karışmasın diye hadis yazdırmadı. Artık Kur'an'la karışma tehlikesi yok. O yüzden hadis kitapları yazıyoruz demek tatmin edici bir açıklama değildir. Hadisler Kur'an gibi dinin kaynağı olsaydı ve peygamber hadisleri yazdırmayıp unutulmaya mahkum etseydi, dini eksik tebliğ etmiş olmaz mıydı? Hadisler dinin bir kaynağı ve lüzumlu bir parçasıysa nasıl olur da yazılmak yoluyla muhafaza edilmezler? Kur'an'daki sureler karışmıyordu da hadisler niye karışacaktı? Peki peygamberin Kur'an'la karışma tehlikesi ortadan kalkınca hadisleri yazın diye bir hadisi var mı? Sonuç olarak diyebiliriz ki hadislere dinini bina edenler bu hadislerin yargısına göre hadis kitaplarını yakmak, yok etmek zorundadırlar. Bu hadislerin yargısına uyuyor musunuz? Kimi hadislerden Kur'an'da olmayan helal ve haramların dine girdiğini de öğreniyoruz. Şu hadisleri inceleyelim. Ey insanlar! Ateş tutuşturuldu ve karanlık gecenin parçaları gibi fitneler yakınlaştı. Allah'a yemin ederim ki aleyhimde tutunacak bir şeyiniz yoktur. Kur'an'ın helal kıldıkları dışında bir şeyi helal kılmadım. Kur'an'ın haram kıldıkları dışındakileri de haram kılmadım. İbni Hişam, Siret dört.
Allah bazı farizalar vaaz etmiştir. Onları aşmayın. Bazı hadler koymuştur. Onlara yaklaşmayın. Bazı şeyleri haram kılmıştır. Onları yapmayın. Bazı şeyleri de unutmaksızın size rahmet olması için hatırlatmamıştır. Onları da araştırmayın. Mahmud Ebu Reyye, Muhammedi sünnetin aydınlatılması. Allah'ın kitabında helal kıldığı helal, haram kıldığı haramdır. Hakkında sustuğuysa serbesttir. Allah'ın serbest bıraktıklarını kabul edin ve bilin ki Allah hiçbir şeyi unutucu değildir. Ebu Davud Etime otuz dokuz, Tirmizi Libas altı, İbn Mace Etime altmış, El Müracaat sayfa yirmi. Bu hadislere göre Kur'an'ın belirttiklerinin dışında haram yoktur. Bu hadislerin yargısına göre Peygamber, Kur'an'ın haramları dışında hiçbir şeyi haram kılmadı. Yani bu hadislerin yargısına göre Peygamberin hadisleri denerek dine ilaveler yapan hadisler, Peygamberin hadisleri değildir. Benden sonrası otuz yıl hilafet, ondan sonrası melikiyettir. Sahih-i Buhari. Bakın, en doğru denilen hadis kitabına göre otuz yıllık halifelik döneminden sonrasını peygamber beğenmemektedir. Gerçekten de dört halife dönemi, yani Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali otuz yıl sürmüştür. Bu dönemde ne bir mezhep oluşturulmuştur ne de Kur'an dışında bir hadis kitabı yazılmıştır. Neden bu dönemdeki gibi Kur'an'ın tek kaynak olduğu mezhepsiz bir İslam'ı yaşamayalım? Gerçi biz bu hadisin Emevileri sevmeyen Ali taraftarlarınca uydurulduğunu sanıyoruz. Hadislerin toplanma döneminde hilafetin otuz yıl sürdüğü biliniyordu. Muhtemelen dört halife sonrası düzenden memnun olmayan biri bunu uydurup fikirlerini güçlendirmek istedi. Fakat geleneksel ehli sünnet inanç adına Buhari'nin tek hadisini inkar edenin kafir olduğu söylenmiştir. O zaman buna inananların hadisin hakkını verip dört halife dönemindeki gibi hadis kitaplarını imha etmeleri gerekmez mi? Bu hadise inananlar nasıl dört halifeden sonraki meliklerin idare ve gözetiminde oluşturulan mezheplere ve hadis kitaplarına güvenmektedirler? Yalnız ve yalnız Kur'an. Yine bazı hadislere göre Peygamberimiz, Kur'an'ı tebliğ etmenin ve Kur'an'ı yaşamanın dışında kalan dünyevi konularda ve kişisel meselelerde bazı hatalar yapabilmektedir. Bu yüzden Kur'an'ın bildirdiğinin dışındaki peygamberin hayatıyla ilgili anlatımlardan Kur'an'a ilave evrensel hükümler çıkarmak yanlıştır. Çünkü bu, yukarıdaki hadislerden de anlaşılacağı üzere insanların serbest bırakıldığı alandır. Peygamberin güncel hayatta bazı hataları olabileceğini anlatan hadisler şöyledir. Peygamberimiz Medine'ye geldiğinde Medineliler hurmayı aşılıyorlardı. Peygamberimiz ne yapıyorsunuz diye sordu. Onlar biz bunu yapardık dediler. Peygamberimiz belki yapmazsanız daha iyi olur dedi. Onun sözüne uyarak bu işlemi terk ettiler de hurma ürün vermez oldu. Bu durumu peygamberimize hatırlattıklarında kendilerine şöyle buyurdu. Ben ancak bir insanım. Size dininizle ilgili bir şey emrettiğimde onu alın. Kendi görüşümden bir şey emrettiğimde ise ben ancak bir insanım. Müslim, Fazail yüz kırk, Hanbel üçe yüz elli iki.
Peygamberimiz Bedir'de suyun yakın olduğu bir yeri ordugah olarak seçmişti. Sahabeden El-Habbab bin El-Munzir ona şöyle dedi. Ey Allah'ın elçisi! Burası bize laf düşmeyecek şekilde Rabbinin senin için seçip yerleştirdiği bir yer midir? Yoksa o bir görüş, öneri ve harp hilesi midir? Allah'ın elçisi cevaben aksine o bir görüş ve harp hilesidir dedi. Bunun üzerine El-Habbab, burası hiç de iyi bir konak yeri değildir. Kalkıp karşımızdaki topluluğa en yakın suyun başına karargah kuralım. Sonra orada bir kuyu kazıp suyu depolayalım da biz içelim. Onlar içmesinler dedi. Peygamberimiz doğru söyledin dedi ve onun söylediğini yaptı. İbni Hişam, Es-Sireh, Taberi, Et-Tarih. Ben ancak bir insanım. Sizler aranızdaki davaları bana getiriyorsunuz. Umulur ki bazılarınız delillerini diğerlerinden daha iyi dile getirirler de ben duyduğum üzere onlar lehinde bir hükme varırım. Kime haksız yere kardeşinin hakkından hüküm verirsem, o kardeşinin hakkı olan bu şeyi kesinlikle almasın. Haksız yere alan için ancak ateşten bir parça ayırırım. El-Kadı İyaz, Eş-Şifa. Buraya kadar alıntıladığımız bu hadislerin yargısına göre bir. Kur'an dışında helal ve haram kaynağı yoktur. iki. Hadis kitapları oluşturulmayacak ve mevcutlar imha edilecektir. üç. Peygamberin Kur'an'ı açıklamak ve yaşamak dışındaki eylemlerine dini bir mana yüklenip dine ilave yapılmayacaktır. Hadislere göre hadisleri imha etmek lazım. Buraya kadar hadis yazımını, hadiste helal haram kılmayı ve peygamberin din dışı hareketlerinin de ibadete dönüştürülmesini yargılayan ve reddeden hadislere yer verdik. Böylece Kur'an'ın anlattığı İslam'ı destekleyen, hatta hadislerin imhasını söyleyen hadislerin varlığını gördük. Kur'an'ın anlattığı dine ilave edilmiş hükümlere karşı olan birçok hadisin de olması ilginçtir. Peygamberin baldırların örtülmesini emrettiğine dair uydurma hadis vardır. Ama peygamberin baldırlarının gözüktüğünü söyleyip öbür hadisi yargılayan hadis de vardır. Midye, karides yenemeyeceğini söyleyen Hanefi mezhebinin bir izahı ve bu yönde hadisler vardır. Ama diğer yanda diğer mezheplerin kullandığı denizden ne çıkarsa yenebileceğini söyleyen hadisler de vardır. İpeğin haram olduğuna, altının takılamayacağına dair uydurma hadisler vardır. Ama peygamberin yanındaki sahabelerin ipek giydiğini, peygamberin bir ara altın yüzük taktığını söyleyen ve diğer hadisleri yargılayan hadisler de vardır. Haremlik selamlığı savunan, kadının sesinin duyulamayacağını söyleyen izahlara karşı, sahabelerin erkek ve kadın aynı yerde abdest aldığını, karşılıklı sohbetlerinin olduğunu anlatan hadisler de vardır. Çözüm, Kur'an'ı din adına yeterli kabul ederek, her ilavenin bir uydurma izah veya uydurma bir yorumdan kaynaklandığını görmektir. Öyle hadisler vardır ki, aslen peygamberin yapması mümkün olan bir fiil veya söylemesi mümkün olan bir sözdür.
Fakat bu sözün başına peygamber emretti ki, peygamber buyurdu ki şeklindeki doğal uygulamayı emre çeviren uydurma, doğru sözü dahi peygambere iftiraya çevirebilmiştir. Ya da peygamberin Allah'ın serbest bıraktığı bir konudaki tavrı dinselleştirilip, serbest alanın dinsel alana döndürülmesi suretiyle Kur'an dışı hükümler üretilmiştir. Örneğin Allah'ın Kur'an'da kıyafet hakkında detay vermemesi, isteyenin takım elbise, isteyenin kimono, isteyenin cübbe veya isteyenin bambaşka bir yöre kıyafeti giyebileceğini gösterir. Bu serbest konuda muhtemeldir ki peygamber, yöresinin kıyafetleri olan entariyi, cübbeyi tercih etmiştir. Fakat bu kıyafeti putperestler de, peygamberin en büyük düşmanları da gelenekler gereği giymekteydi. Yani peygamberimizin bu konudaki tavrı bir dinsel uygulama, bir sevap değil, Allah'ın serbest bıraktığı konudaki bir tercihti. Bu tip durumlarda peygamberin kıyafetini tarif eden hadisin kendisi değil, onun hatalı yorumu dine ilave yapmıştır. Yine hadisleri hadislere yargılatırsak, hatalı yorumların düzeltilmesi için aşağıdaki hadisi örnek olarak verebiliriz. Bilin ki Kur'an'dan başka bir şey eken, ektiğini biçerken belalara uğrar. Artık siz de onu ekin, ona uyun. Rabbinize onu delil edin. Nefislerinize onu öğütçü yapın. Kendi reyleriniz ona uymazsa, reylerinizi yani yorumlarınızı, seçiminizi suçlayın. Dilekleriniz ona aykırıysa, dileklerinize hıyanette bulunun. Nehcül Bela, sayfa elli beş. Hadislerin hepsi zandır. Kur'an'a göre ise din zanla bina edilemez. Kur'an'la çelişen, Kur'an'a ilaveler yapan yorum ve hadislerin yanlışlığı kesindir. Kur'an'la çelişmeyen hadislere gelince, onların bile peygamberin sözleri olduğuna inanmak zandır. Kur'an'ın hükümleriyle örtüşen yukarıdaki hadisleri, peygamberin söylediğini kabul etmek de zandır. Yani bu hadisler Kur'an'la örtüştükleri halde onları peygamberin söylediği yüzde yüz değildir. Hadislerin uydurulma sebeplerinde gördüğümüz gibi dine fayda sağlamak niyetiyle hadis uyduranların olması, dördüncü konuda hadislerin incelenmesinde gördüğümüz gibi uzun hadis nakil zincirlerinden doğan hatalar, peygamberle sahabe sözünün karışması gibi faktörler, en güvenilir peygamberimizin vefatından iki yüz yıl sonra yazılmış olan hadis kitaplarının en düzgün hadisinin bile zan olduğunu ortaya koyar. Zaten amacımız bu bölümde hadis temelli bir dini savunanların uydurmalarla dolu kitaplarını yine bu kitaplardaki hadislere yargılatıp bu inanılmaz çelişkilerini de gözler önüne sermektir. Yoksa kendimize göre hadis kitabı oluşturma niyetimiz elbette olamaz. Öyle bir şey gerekseydi onu peygamberimiz yapardı. Din eşittir yüzde yüz Kur'an. Ne bir eksik ne bir fazla. Bundan gayrısındaysa zan vardır. Gerçekle yalanın ayrılmaz bir şekilde birbirine geçmişliği vardır. Kitapta hiçbir şeyi eksik bırakmadık. En'am suresi otuz sekizinci ayet. Bile bile gerçekle yalanı karıştırmayın. Bakara suresi kırk ikinci ayet. Onların çoğu zandan başka bir şeyin ardınca gitmiyor. Doğrusu da şu ki zan, gerçek namına bir şey ifade etmez. Yunus suresi otuz altıncı ayet. Bölüm sonu.